Onun için Mehdiyeti bekleyen kardeşlerimiz de büyük bir eğlenceye hazırlık gibi bekliyorlar. Öyle değil. Mehdi İslam hakimiyetinden kısa bir süre sonra hemen ölüyor.
Evet.
Çünkü Allah eğlenmesi için, Mehdi'nin eğlenmesi ya başkalarının eğlenmesi için İslam'ı hakim etmiyor. Sözünü yerine getirmek için diyor. Çünkü eğlenme yeri cennet. Allah diyor hakkıyla yaparım ben yaptım mı diyor. Bura oyun ve eğlence yeri değil diyor Allah. Oyun ve eğlence yeri cennettir diyor Allah. Yani oyun da orada, eğlence de orada diyor. Burası oyun ve eğlence yeri değil diyor. Burası imtihan yeri diyor. Onun için buraya kafanızı takarsanız, buraya kafanız saplanır kalır diyor Allah. Kafanızı saplarım buraya diyor. Ama ahireti amaçlarsanız, benim rızamı amaçlarsanız sonsuza kadar sizi mutlu ederim, eğlenirsiniz, gülersiniz diyor Allah. Ben size gücümü gösteriyorum burada diyor. Bardak da yapıyorum, tabak yapıyorum, yiyecek yapıyorum, müzik yapıyorum, eğlence yapıyorum. Birbirinden güzel çocuklar, kadınlar, insanlar yaratıyorum. Yani sözümün doğru olduğunu göstertiyorum diyor Allah. Ama buraya kafayı takarsanız diyor Allah, ki taksa da bir şey çıkmaz. Sadece sürünür yani söyleyeyim. Sadece debelenir, çırpınır, başka bir şey olmaz.